Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün otuz üçüncü soru çözümündeyiz ve kırk tane ilk yardım sorusu çözeceğiz. Bunlar birebir ehliyet sınavına çıkmış olan sınav soruları arkadaşlarım ve sizler için özen ile seçildi. Şimdi ben soruyu okuyacağım. Siz cevabı bulmaya çalışın ama arkadaşlar bu kırk tane sorunun içerisinde en fazla üç yanlışımız olmalı. Eğer ki üç yanlıştan fazla ise yanlış sayımız videoların açıklama kısmından ya da oynatma listesindeki ilk yardım sorularına ve diğer sorularımıza da bakmanıza fayda olacaktır. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde oynamaz eklem bulunur diyor. Bakın oynamaz eklem oynamıyor, tamam mı? Dirsek, omurga, kafatası, el bileği. Hangisi oynamıyor arkadaşlar? Dirsek oynuyor değil mi? El bileği de oynuyor. E, omurga da oynuyor. Peki kafatası? Bakın, bakın kafatası oynuyor mu? Oynamıyor. O zaman ne diyoruz? Ceyhan şıkkı diyoruz. Hadi bakalım ikideyiz. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişiye ne ad verilir? Sürücü, girişimci, trafik polisi, ilk yardımcı. Biz şu an hangi soruları çözüyoruz? İlk yardım sorularını değil mi? O zaman Denizli şıkkı ilk yardımcı denilir arkadaşlar. Üçteyiz. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü derece ağır yanıkların bir göstergesidir? Bakın üçüncü derece. Hadi okuyalım. Derinin kuru ve ağrılı olması, yanık bölgesinde sinir harabiyetinin olması, kılcal damar uçları ve sinir uçlarının açık olması, deri bütünlüğünün bozulmaması ve derinin gergin olması. Bursa şıkkı değil mi arkadaşlar? Yanık bölgesinde sinir harabiyeti varsa bu üçüncü derece ağır bir yanıktır diyorum. Bursa şıkkını işaretliyorum. Dörtteyiz. Şok pozisyonunda hastanın ayaklarının yukarıya kaldırılmasının amacı nedir diyor. Biz e, hastanın ayaklarını neden yukarı kaldırıyoruz? Amacımız ne? Ona bir bakalım. Sindirime yardımcı olmak, vücut sıcaklığını düşürmek, beyne yeterince kan gitmesini sağlamak, solunumun düzenli olmasını sağlamak. Şok pozisyonunda arkadaşlar. Bizim amacımız nedir? Beyne yeterince kan gitmesini sağlamaktır değil mi? O zaman Ceyhan şıkkı diyoruz. Bu sorunun başına da yıldız ekleyelim. Sınavlarda şok ile alakalı sorular çokça gelir. Aynı beşinci soru gibi arkadaşlar. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? Delici göğüs yaralanması. Hadi dikkatli bir şekilde bakalım. Delici göğüs yaralanması deyince ne olacak? Şimdi bu kişi göğsünden delici bir şekilde yaralanmış değil mi? Yatamaz, yan yatamaz ya da ayaklarını kaldırmamalıyız. Ne yapacak? Oturur pozisyonda olacak. Arkasına bir yastık ekleyeceğiz ve iki bacağın arasına da aynı Denizli şıkkındaki gibi şöyle bir e, minder gibi herhangi bir şey ekliyoruz arkadaşlarım. Denizli şıkkı olacaktır. Diğer sorumuzdayız.
Altıncı soru. Boyun, sırt ve bel omurları kırıklarında yaralı uygun şekilde tespit ve nakil edilmezse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Ee, anahtar kelimelerimiz ile alakalı sorular çözdüğümüzde buradaki anahtar kelimeyi ben size söylemiştim ama bir okuyalım. Vücudun bir bölgesinde felç oluşması, nabız atışlarının sürekli hızlanması, bulantı ve kusmanın olması, vücut sıcaklığının artması. Arkadaşlarım boyun, sırt ve bel omurlarının kırıklarında yaralı bakın uygun bir şekilde tespit edilmiyor. Nakil de edilmiyor. O zaman ne olacak? Felç olacaktır değil mi? Allah korusun diyelim biz yine de felç olacaktır. Vücudun bir bölgesinde felç bizim anahtar kelimemizdir. O zaman doğru olan şıkkımız A şıkkı diyoruz. Şimdi geldik yedinci sorumuza. İlk yardımcının insan vücudu yapısı ve işleyişi konusunda bazı temel kavramları bilmesi, yapacağı müdahalelerde bilinçli olmasını kolaylaştırır. Buna göre kalp, kan damarları ve kan vücudumuzdaki hangi sistemi oluşturan yapılardandır? Dolaşım sistemini, hareket sistemini, sindirim sistemini, solunum sistemini. A şıkkı değil mi arkadaşlar? Dolaşım sistemini oluşturan yapılardandır. A şıkkı diyoruz. Biz ne yapacağız bir de? Bu sistemlerin hepsini mutlaka öğrenelim. Çünkü bunların hepsi birer ehliyet sınav sorusudur. sekizdeyiz. Aşağıdakilerden hangisi bayılma belirtilerinden değildir ya da nasıl sorula sorarlar? Hangisi bayılma belirtilerindendir diye de sorabilir. Biz şu an değildir olanı çözüyoruz. Kasların gevşemesi, yüzün kızarması, soğuk terleme, ani bilinç kaybı. Arkadaşlarım bayılma olduğu zaman kaslar gevşer değil mi? Soğuk terleme de gerçekleşir. Ani bir bilinç kaybı da oluşur ama yüzün kızarması gerçekleşmez. O yüzden belirtilerinden Bursa şıkkı değildir diyoruz. Diğerindeyiz. Kırık ve çıkık bölgesine ilk yardım olarak aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? Kırık ve çıkık bölgesine, tamam mı arkadaşlar? Hareketsiz kalması sağlanır, kuvvetli masaj yapılır, sürekli buzla ovulur, turnike uygulanır. Hangisini yapılır? Hareketsiz kalmasını sağlayacağız değil mi? A şıkkı niye? E kırık var, çıkık var yani. Bırakın da biraz hareketsiz kalsın değil mi? Kolun kırılmış senin. Ya da çıkmış, her neyse. A şıkkı dedik. Hadi şimdi ondayız. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi hangisidir? Su kaybı, oksijensizlik, beslenme yetersizliği, karbon monoksit eksikliği.
Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Bursa şıkkı olacak. Oksijensizlik diyoruz. Niye? Şimdi oksijen, e, oksijensiz kaldığımız zaman solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun, uç, burun ucunda bir morarma gerçekleşir. Bunun sebebi de oksijensiz kalmaktır arkadaşlar. on birdeyiz. Kırığı olan ya da kırık şüphesi bulunan kazazedeye aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Hadi şıkları okuyalım. Sorunlu bölgenin hareketsizleştirilmesinin sağlanması, kol ya da bacaktaki bozulmuş şeklin düzeltilmeye çalışılması, kırık, kuşkulu bölge hareketsizleştirilmeden taşıma yapılması, kazazedenin oturmasına ya da sağa sola kımıldamasına izin verilmesi. Hangisi doğru bir ilk yardım uygulaması? Ne demiştim? Kırığı olan, çıkığı olan e, hareketsizleştirilecek değil mi? Hareket ettirilmeyecekse o zaman A şıkkı diyoruz. Sorunlu bölgenin hareketsiz, hareketsizleştirilmesinin sağlanması olacaktır. A şıkkı dedim. Bakın yanlış söylemedim. <laughs> Doğru okudum. on ikideyiz. Delici karın yaralanması olan bir kazazedeye ilk yardım olarak hangisinin yapılması yanlıştır diyor. Biz biraz önce neyi çözmüştük? Delici karın yaralanmasını görsel olarak sormuştu değil mi? Hangi pozisyon olarak? Şimdi de yazılı olarak veriyor. Şoka karşı önlem alınması, yaşam bulgularının kontrol edilmesi, dışarı çıkan organların içeri sokulmaya çalışılması, bilinci yerinde ise bacakları bükülmüş olarak sırt üstü yatırılması. Bu soruyu yanlış işaretleyeceğinizi zannetmiyorum ama hadi bakalım. Ceyhan şıkkı değil mi? Dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. Öyle bir şey yapmıyoruz. <laughs> Hadi bakalım on üçteyiz. Yukarıdaki açıklama acil taşıma tekniklerinden hangisine ait acil taşıma tekniği? Kazazedenin genellikle enkaz altından ve tünel gibi dar alanlardan çıkarılmasında kullanılır. Ayrıca ilk yardımcı fiziksel güç kapasitesini de değerlendirmeli, iri ve kilolu kazazedeleri bu teknikle taşımalıdır diyor. Şıklar itfaiyeci yöntemi, rentek manevrası, Heimlich manevrası, sürükleme yöntemi. Doğru olan şıkkımız Denizli şıkkı değil mi arkadaşlar? Sürükleme yöntemi olacaktır. Bir de itfaiye yöntemi, itfaiyeci yöntemi, rentek, Heimlich bunları da mutlaka öğrenelim. Çünkü bunlar da birer ehliyet sınav sorusudur arkadaşlar. on dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi göğüs ağrısı yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır diyor. Bakın göğüs ağrısı yaşıyor bu kazazede. Hadi okuyalım. Yere oturur pozisyon verilmesi, egzersiz yapmasının sağlanması, kullandığı ilaçları varsa alınmasının engellenmesi, yaşam bulgularından sadece solunumun değerlendirilmesi.
Arkadaşlarım göğüs ağrısı yaşayan bir kazazede varsa yere, otur, yere oturur pozisyon vereceğiz. A şıkkı olacaktır. Egzersiz yaptırmayacağız ya da kullandığı ilaçları varsa <laughs> vermemezlik gibi bir şey yapmayacağız. Ee, A şıkkı olacaktır. Yere oturur pozisyon verilecektir. on beşteyiz. Verilen bulgular kazazedede aşağıdaki durumların hangisinin olduğunu gösterir diyor. Hadi okuyalım. Sıkıntı veya nefes darlığı genellikle göğüs ortasından başlayıp kollara, boyuna, sırta ve çeneye doğru ilerleyen ve yaklaşık beş on dakika kadar süren ağrı hissi. Hangisinin olduğunu gösteriyor bize? Reflü, kalp spazmı, kalp durması, solunum durması. Arkadaşlarım kalp spazmının olduğunu bize gösterir değil mi? Bursa şıkkı olacaktır. Sıkıntı ve nefes darlığı çekiyor ve göğsün ortasından da başlıyor. Başlayan bir ağrı var. Tamam mı? Kalp spazmı dedik. on altıdayız. Aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasının vücuttaki etkilerinden biri değildir? Elektrik çarpmasının solunumun durması, ishal veya kabızlık oluşması, akımın girip çıktığı yerde yanık oluşması, kalbin durması veya atımının düzensiz olması. Elektrik çarpmış arkadaşlar. Arkadaşlarım solunum durur. Akımının girip çıktığı yerlerde tabii ki yanık oluşacaktır. Kalbin durması veya atımının düzensiz olması, yani bunlar da olacaktır ama şimdi elektrik çarpmış bir kişide ishal veya kabızlık yani <laughs> değildir diyoruz. Bursa şıkkı. Diğerindeyiz. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon hangisidir? Bu soruyu görsel olarak da verebilirler arkadaşlar şıkları, haberiniz olsun. Yan yatış, yarı oturuş, sırt üstü yatış, yüzüstü yatış. Ceyhan şıkkı değil mi arkadaşlar? Sırt üstü yatış olacak ki siz e, suni solunum yapabileceksiniz. Ceyhan şıkkı. Diğerindeyiz. on sekizdeyiz. Toplamda kırk tane soru çözeceğiz. Bilinci kapalı olan kazazedenin durumu değerlendirilirken yapılacak uygulamaların sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiş? Solunum kontrolü, ağız içinin temizlenip hava yolunun açılması, dolaşım kontrolü, nabız atımlarına bakılarak şıklar bir iki üç, bir üç iki, iki bir üç, üç iki bir. Doğru olan şıkkımız Ceyhan şıkkı arkadaşlarım.
Ceyhan şıkkı iki, bir ve üç olacaktır. Sıralamamız bu şekildedir. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Kolay bir soru. Yine de okuyalım. Ülkemizde yüz on iki acil telefon hattı öncelikle hangi hizmet için kullanılır? İtfaiye, ambulans, polis imdat, jandarma imdat. Bu soruyu bilmeyen yoktur herhalde, değil mi? Bakın bu da birer ehliyet sınav sorusudur. Bursa şıkkı. Ambulans. Diğerindeyiz. İlk yardımcı kazazedenin sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini arar? yüz on, yüz on iki, yüz yetmiş yedi, yüz seksen beş. E bu da yüz on iki değil mi arkadaşlar? Bakın bir tane sorudan e, iki tane farklı tarzda soru karşımızda ama cevap aynı. Hadi bakalım yirmi birdeyiz. Yaralı taşımada sedye kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sedye kullanımı. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. Sadece bacağı kırılanları yatırarak taşımak için tercih edilir. Sadece zehirlenme vakalarının taşınmasına kullan-, kullanılmalıdır. Köprücük kemik kırıklarında hastanın sedye ile taşınması hayati önem taşır. Hangisi doğru? Biz, e, sa-, sedyeyi sadece bacağı kırıklarında, bacak kırıklarında, zehirlenmelerde ya da köprücük kemik kırıklarında mı kullanıyoruz? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Ne, ne diyeceğiz? Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. A şıkkı. yirmi ikideyiz. Yine bir sıralama sorusu. Hayat kurtarma zinciri halkalarının sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiş? Hayat kurtarma zinciri arkadaşlar. Hadi okuyalım. Birincisi ambulans ekiplerince müdahaleler yapılması. İkincisi olay yerinde ilk yardımcı tarafından temel yaşam desteği yapılması. Üçüncüsü hastane acil servislerinde müdahale yapılması. Dördüncüsü sağlık kuruluşuna haber verilmesi. Şıklar bir, üç, iki, dört, iki, üç, bir, dört, üç, iki, dört, bir, dört, iki, bir, üç. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Denizli şıkkı olacak. Denizli şıkkını şöyle hemen işaretleyelim. dört, iki, bir ve üç diyoruz. Diğer sorumuzdayız. Şimdi yirmi üçüncü sorumuz ehliyet sınavında farklı iki tarzda da gelebilir arkadaşlar. Yetiş, okuyacağız sorumuzu ama bir açıklayayım. Yetişkinlerde sadece kalp masajını sorabilir. Yetişkinlerde sadece suni solunumu sorabilir. Şu an her ikisini birden soruyor. Dikkatli okuyalım. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulamasının birinci turunda yapılan kalp masajı ve suni solunum sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kalp masajı on, suni solunum bir. Kalp masajı yirmi, suni solunum bir. Kalp masajı otuz, suni solunum iki. Kalp masajı kırk, suni solunum iki. Hangisine doğru olarak verilmiş? Yetişkinlerde. Birinci turunda ne diyoruz? Ceyhan şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Kalp masajı otuz, suni solunum iki şeklinde olacaktır. Ceyhan şıkkı yirmi dörtteyiz. Dıştan veya içten etki eden kuvvetlerle birlikte kuvvetlerle kemik dokusunda oluşan ayrılmaya veya bu sebeplerle kemiğin anatomik bütünlüğünün ve devamlılığının bozulmasına nokta nokta denir. Bu ifadede boş bırakılan yere hangisi yazılmalı arkadaşlarım? Kırık, çıkık, donma, burkulma. Hangisini yazacağız? Kırık yazacağız değil mi? A şıkkı. Kırık. Ben yazamıyorum, siz yazın oraya. <laughs> Kırık dedik, e, A şıkkı dedik, yirmi beşteyiz. Aşağıdakilerden hangisi göğüs yaralanması olan kazazedeye uygulanmaz diyor. Bakın, uygulanmaz. Açık olan yarayı temiz bir bezle kapatıp basınç yapmadan sarmak, ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak, batan cisim varsa çıkarmamak, yere oturur duruma getirmek. Bursa şıkkı arkadaşlarım, ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak diyor. Adam göğsünden yaralanmış. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun? Bursa şıkkı. Uygulamıyoruz öyle bir şey, tamam mı? Diğerindeyiz. Kalp durmasının en önemli göstergesi hangisi? Solunum güç olması, vücutta morarma olması, nabız atımların olmaması, kazazedenin bilincini kaybetmesi. Kalp durmasının en önemli göstergesi. Arkadaşlarım, nabız atımları olmaz. Ceyhan şıkkı diyoruz. Diğerindeyiz. Yine bir suni solunum ile alakalı soru. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacaksa, yapılacak olan kazazede de boyun travması yoksa diyor. Bakın, boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon hangisi? Yastıksız olarak sırt üstü yatırılması, başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması, sırt üstü yatar pozisyondayken başının geriye doğru olması, sırt üstü yatar pozisyondayken çenenin göğsüne değecek şekilde olması. Ceyhan şıkkı arkadaşlar, doğru olan şıkkımız. yirmi sekizdeyiz. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur diyor. Burun kanaması var, tamam mı? Doğru olanı arıyoruz. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması, sümkürtülerek burnun içinin temizlenmesi, burun köküne ve enseye sıcak uygulama yapılması, baş ve işaret parmakları arasına alınan burun kemiğinin kuvvetlice sıkılması. Hangisi doğru? E, Denizli şıkkı doğrudur değil mi arkadaşlar? Baş ve işaret parmakları arasına alınan burun kemiğinin kuvvetlice sıkılması olacaktır. Aynı annelerimizin bizlerin burun, burnumuz kanadında küçükken yaptığı gibi. yirmi sekizdeydik, şimdi yirmi dokuzdayız. Yukarıdakilerden hangileri ilk yardım yapacağı kişide bulunmalıdır? Soğukkanlılığını korumak, her zaman tedbirli olmak, emin olmadığı uygulamalardan kaçınmak. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki, üç.
Denizli şıkkı arkadaşlar, hepsi olacak. Tamam mı? Şöyle işaretleyeyim, sonra bana soruyorsunuz. İşaretleyemedim de. Denizli. <laughs> Hadi otuzdayız. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazazede herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? Koma pozisyonu, alt çene pozisyonu, baş çene pozisyonu, şok pozisyonu. E, koma pozisyonu olacak değil mi arkadaşlarım? A şıkkı. Bunları da ne yapacağız? Öğreneceğiz, tamam mı? otuz birdeyiz. Aşağıdakilerden hangisinde ilk yardım çantası bulundurulması mecburi değildir ya da nasıl sorardı bize? Hangisinde ilk yardım çantası bulundurulması zorunludur derdi. Biz şu an mecburi değildir dediği için hangisinde, hangisinde değil ona bakacağız. Otobüs çekici, minibüs kamyonet, otomobil, taksi otomobil, motosiklet, motorlu bisiklet. Denizli şıkkı motosiklet ve motorlu bisiklet olacaktır. Bunlar da mecbur değil arkadaşlar. İlk yardım çantasında aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisinin bulundurulması zorunlu değildir diyor. Bakın gördünüz mü? İki tane soru. Kağıt mendilin, çengelli iğnenin, steril gazlı bezin, makasın. Arkadaşlarım çengelli iğne olacak, steril gazlı bez olacak, makas da olacak ama kağıt mendilin bulundurulması zorunlu değildir. Aşağıdakilerden hangisi göğüs boşluğunda bulunan bir organdır diyor. Böbrek, mide, kalp, karaciğer. Hangisi göğüs boşluğunda bulunan bir organ? E, kalptir değil mi arkadaşlar? Ceyhan şıkkı. Şimdi otuz dördüncü sorumuza bir bakalım. Aynısı gibi gözüküyor değil mi? Hadi okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi göğüs boşluğunda olduğu bilinen bir organdır? Ne yapmış? Soruyu birazcık değiştirmiş ama soru yine aynı soru. Böbrek, mide, kalp, karaciğer. Yine doğru olan şıkkımız Ceyhan şıkkı kalp olacaktır. Şimdi göğüs, bazı arkadaşlar soruları ezber yapıyor. Şimdi bu soruda göğüs boşluğunda olduğu bilinen deyince böyle bir kafaları karışıyor ama yine soru aynı arkadaşlarım. Bakın değişen bir şey yok. Şıkkımız yine kalptir. otuz beşteyiz. Şöyle soruyu biraz büyüteyim. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirme aşamalarından olan görüşerek bilgi edinme basamağında yer alır? Solunum sayısının değerlendirilmesi, hoşgörülü ve nazik davranılması, bilinç düzeyinin kontrol edilmesi, cilt renginin değerlendirilmesi. Bursa şıkkı hoşgörülü ve nazik davranılması olacaktır arkadaşlarım. Bursa dedim. Son beş tane sorumuzdayız. Tam tıkanıklık durumlarında uygulanacak temel yaşam desteği yöntemi hangisidir? Rantiyek manevrası, itfaiyeci yöntemi, Heimlich manevrası, ayak bileklerinden sürükleme yöntemi.
Ceyhan şıkkı değil mi? Heimlich manevrasıdır. Ceyhan dedim. Ne demiştim? Rentek, itfaiyeci yöntemi, Heimlich. Bunları da mutlaka öğrenelim. Çünkü bunlar da birer ehliyet sınav sorusudur. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Damarlar ile alakalı. Şurayı yıldızlayalım mı arkadaşlar? Yıldızlayalım çünkü önemlidir. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Hangisi yanlış? Bursa şıkkı değil mi? Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır diyor. Bursa şıkkına yanlışsın diyoruz. Atar damar, atar damar, toplar damar, kılcal damar. Arkadaşlar bunları noktalarına kadar öğrenmemiz gerekiyor ki ehliyet sınavında bu tarz soru geldiği zaman kanamalar ile alakalı soru kaçırmayalım. Yukarıda verilenlerden hangilerine neden olabilir diyor. Bakalım o neymiş? Damar ve sinir sıkışmasına, çıkığın sık sık tekrar etmesine, eklem bağlarının düzelmeyecek ölçüde tahrip olmasına, çıkmış kemiğin uzman olmayan kişilerce eklem boşluğuna konulmaya çalışması. Yukarıda verilenlerden hangilerine neden olabilir? Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Arkadaşlarım hepsi Denizli şıkkı olacaktır. otuz dokuzdayım. Hadi bakalım, bitti, gözümüz aydın. Bir görsel soru. Resimde uygulaması gösterilen ve kazazedenin omuriliğine zarar verilmeden araçtan çıkarılmasında kullanılan teknenin adı verilir. İtfaiyeci yöntemi, rentek manevrası, sürükleme yöntemi, Heimlich manevrası. Arkadaşlarım bu bir rentek manevrasıdır. Bursa şıkkı. Diğerindeyiz. Son sorumuzdayız. Hadi bakalım, bitti, gözümüz aydın. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın amaçlarından biri değildir ya da nasıl sorar? Hangisi ilk yardımın amaçlarındandır diye de gelebilir. İlaçla tedavi etmek, durumun kötüleşmesini önlemek, hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. Arkadaşlarım ilaçla tedavi etmek ilk yardımın amaçlarından biri değildir. Tamam mı? Unutmayalım. A şıkkı olacaktır. Şimdi bu kırk tane sorunun içerisinde iki ve en fazla üç yanlışımız olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer üç yanlıştan fazla ise yanlışlarımız videonun açıklama kısmına ya da oynatma listesindeki diğer ilk yardım sorularına mutlaka bakın. Başka bir soru çözümünde görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.